Kick'te Kick'in yayınını YouTube'a koyuyoruz. Yanımda Batu var. Batu ile birlikte Dying Light'ın hikayesine devam edeceğiz. Bugün 3. bölümü çekiyor olacağız. Aynı zamanda 4-5 ile arkasından devamı gelecek muhtemelen. Hikaye de geri mi attı bizi?
Hadi bakalım.
En son silah yaptı görev.
Yo. Şey, buraya geldiysen en son.
FPS'i arttırmayı başardım bu arada bir şekilde.
Bence optimize oldu oyun birazcık daha.
Evet, güncellemeden sonra bir tık optimizasyon gelmiş gibi oyuna. Ama kafalar hep aynı görünüyor. O biraz
Bana da öyle geliyor.
bazen tabii ya oyun gore'u bayağı güzel yapmışlar ama ne bileyim hep aynı gibi duruyor şu an. Çene dağılıyor, kafa dağılıyor. Vücutla ilgili hala pek bir şey rastlayamadım. Araba maraba işi hala olduğunu söylüyorlar oyunda.
Bak şimdi bak. Ha,
En son bir görev almıştık. Kimera öldürdük. Kimera'nın arkasından devam ediyoruz. İkinci Kimera'mızı öldürmüştük. Birazcık da loot atalım. Loot'umuz bittiği anda göreve doğru koşturmaya başlayalım. Sen loot'u bitirdin mi? Diğer Dying Light oyunlarında böyle problem olmadı çıktığında çünkü. Şöyle dojlaya dojlaya. Ha şey. Şuradan girmiştik. Kapatmışlar, tamam. O buradan girişi yok burası. Bu arada koşup zıplama puanları vardı.
görev noktasına benden önce varırsan
Hı hı. Koşup zıplama puanı yok.
şey yap. Direkt başlat.
Seni mi çağırayım?
Al görevi.
Ben bir şeylerle dövüşüyorsun gibi bir tık.
Yani hızlı çağırıyorsun ya. Evet, biraz cebelleştim çünkü.
Ya zar zor vardım ya. Bu ne? Kanka burası ecel mecel üssü değil değil mi? Aşağıda şey var ama. UV ışığı var ya. Burası ecel üssü olmazsa bırakmıyor adam kendini. Buralar lootlanabiliyor mu? Lootlanabiliyor. Bir şey bulabilirsek. Güzel şeyler de buluyoruz. Bir şeyden ikiye çıkması bu arada gayet de iç açıcı. En son burada dövüşmüş müydük? Evet, burada dövüşmüştük.
Another attack like that and we're all could have dead.
Aşağı indirmek için.
I'm so sorry.
Keşke yukarıdan devam etseydim.
I know you two were close.
Mal gibi şey yaptım.
Why would he just
Alsana kanka bunu top.
Have amputated his arm, or at least tried something to save him?
Bu adam biniyordu ya her şeye.
Do you remember what happened the last time we tried to save?
Vallahi.
She's watching over us.
Kanka göreve geldim bu arada.
You had something you wanted to talk about?
That creature that attacked us, it followed the Baron's men here. They were desperate for shelter, and when we opened the outer door, the monster followed them into the courtyard. It attacked them viciously and moved so quickly that we were lucky to get away.
Tamam.
I still don't know why it didn't attack us, but I worry it might return, and I was wondering if you would be willing to hunt it down.
Buradan bakınca mala benziyor sanırım.
Maybe. But if I do, I'd need you to do something for me.
And what might that be?
I don't know yet, but I'll let you know when I do.
The sheriff last saw it running across the rooftops. You can probably pick up its trail there. Be careful, though. Volatiles own the night. If they spot you, your only chance is to flee and find shelter in a place with UV protection. Or try to hide until it's safe.
Tamam. Bunlar zaten biz biliyoruz. Abi biz seni cebimizden çıkartacak kadar biliyoruz zaten bunları. Yani çakma Morgan Freeman.
Reis şey ya. İlgili. O gitarlara bak.
Sanırım bu bizim gece görevi gibi olacak.
Hadi.
Diğer Dying Light'ta da böyle ikinci, üçüncü görevde bizi geceye yolladılar.
Bence bir aynen.
Bok olmuştuk, hatırlıyor musun?
Bir yüzleşme olacak gibi burada.
God bless the sheriff and her people.
Tanrı Şerif'i korusun. Şerif kimmiş ya? Biz bu Şerif'le tanışamadık. En son yukarıda bir yerde kalmıştı sanki. Tanıştık mı lan acaba biz? Aynı zamanda bir...
Yo ben de kontrol ediyorum. Sorun yok. Sorun görünmüyor.
Kanka bunu ne sikmiş olabilir? Şimdi buna bir bakalım.
Yani bence ikimiz de bunun cevabını biliyoruz şu an.
It sure tore through here.
Yani Sherlock Holmes olmaya gerek yok gibi durum.
O ne? O.
Kanka bu bize gelmiyor değil mi? Peşinden de gitmiyoruz biz onun. Değil mi?
<laughs> Peşinden gideceğiz.
Gitmiyoruz.
Bence peşinden gideceğiz.
Ananı avradını sik.
Değil mi? Parkur yapmışlar.
Hop mal olduk. Gençler bakalım nasıl bir yaratıkla karşı karşıyayız. Normal ecellere benziyordu ama biraz daha sıkı. Buradan bakışta sıska geldi bana. Ya iz nerede?
İzini sür.
İz diyor. Bir iz görünüyor. Ne diyor iz?
Diyeceğim. Ha, şurada ya. Geride kaldı pardon.
Biz normalde böyle şeylere alışkın değiliz bu arada. Yaratığı kovalarız, avlarız, sikip öldürürüz. Yani buna alışkınız genelde.
Bak şurada.
Okay, where to go from here?
Nereye gitti buradan? Karşıya herhalde.
Looks like I'm back on track.
Geliyoruz peşinden. Kanka neymişsin sen ya? Bir görürsem izlere hiç bir daha bakmayacağım da.
It came this way.
Kyle, listen. If a volatile spots you, don't try to stand and fight. Run, hide. Those things will tear you limb from limb. And even if they don't see you directly, they might see your flashlight.
Oo. Bir şeyi siktiler bu arada.
So be careful where you shine it.
Yeah, I know. Believe me.
Gel.
Kyle, did you hear that?
Nereye gitti bu?
Yep, I see some smoke.
Gördüm ben. Gel.
I'll check it out.
Oradaki o.
Oo.
Allah belanı versin.
Ha, patlamaya ulaşacak mısın sen?
Ama oğlum hani bunu kovalamakta amına koyayım.
<laughs>
Tek mi yedin? Yakalayabiliyor mu lan bu koşarak bizi?
Yo, yaşıyorum hala.
Allah belanı versin, bir parça yedi eleman.
Zıpla abi.
Oğlum biz eski Dying Light oyuncularındanız. Bize söker mi lan?
Bana söktü gibi şu an ya.
Ben hala koşturuyorum.
Ben de koşturuyorum da.
Oğlum Berat gibi oldum vallahi.
Başardık galiba. Patlamanın olduğu yere ulaş diyordu.
Kanka bıraksan ananı sikerim. Sus ananı sikerim.
Oo.
Oh! Oh! Bir şeyler oluyor.
Kötüymüş.
Allah belanı versin, bunlar ne? Sus ananı sikeceğim zombi karı. Sus sus amına. Bok olduk. Batu?
Sen de yeniden doğ. Yeniden doğ. Patlamanın olduğu yere ulaştı görev ya. Değişti. Işığı yanıyor hatta şu an.
Bok oldu.
Yamulduk kanka.
Kanka benim girdiğim yere girmemizi istemiyor muydu?
Gel gel. Direkten tutunarak gel. Yukarıdan yapman lazım bu iş. Patlamanın olduğu yere ulaşmamızı istiyor da.
Lan ben demin oradaydım. Elemanın biri aşağı atladı. Here I go yap.
Tam olarak orada <laughs> değil.
YouTube'da yasak olmasa Here I Go'yu eklerdim de. Çok epik olabilirdi. Tam, tam şu an böyle. Kanka kaç metre oldu yazar da eskiden. Ne oldu? Metre ölçer mi bozuldu amına? Hop. Oğlum ne güzelmiş lan böyle amına, her yeri tutabiliyorsun. Aiden olsa ama götünden kan geliyor eleman.
Aiden'ı bırak zaten şu an.
Ay Allah belanı versin, kendimi öldürdüm. Aiden weak ass ya. Kanka. Diğer oyunda da yaptılar böyle. 2, 3, ikinci, üçüncü görevde bizi buraya yolluyorlar. Oyun veriyor bir heyecan. Sonra bizi bir posta, iki posta sıkıyor.
Fuck, what a massacre.
Ne oldu? Uzaklaş bakayım. Ananı sikeyim, silah var lan. Benzinden benzin çıkarsa çok komik olur bu arada.
Yakıt çıktı işte. Aha.
Where are you?
Eleman ikiye bölünmüş. Çok tatlı görünüyor.
S. Sen bu silah vardı insan.
Bir tane Uzi gibi bir şey.
Öyle.
Tek 9 mu Uzi mi? Böyle bir şey vardı. Evet dostlar.
Öyle bir şeydi evet.
Demin
Ben de aldım şimdi.
hayır. Karakter niye koşmuyor? Ananı sikeyim, her yerde ecel var lan.
Aa bu. Duvardan yürüme var. Yanlışlıkla yürüdüm az önce duvardan.
Batu ışığını kapat.
O ecel bizi görecek. Tam kiliseye gideceğiz şuradan bir
Abim. Başlıyoruz.
Yakalandın mı?
Seni kovalamıyorlar mı?
Senin yüzünden evet.
Hadi. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun Çar? Oh!
Tamam. Tamam ne yapıyorsun? <laughs>
Dur oğlum. Crane, gerçek Crane kaçmazdı, bunları döverdi. Oğlum öfke ne oldu, öfke ne senin? Öfke kasabiliyordun amına koyayım. Dövüyordun zombileri, ne oldu?
Öfkeliydim, ne oldu? Ne yapıyor?
Yakalıyor beni. Ananı avradını siktir git amına koyayım. Ne oluyor lan? Oğlum ananı sikeyim.
Bir ecel öldürdü.
Allah belanı versin. Oğlum kanım çekildi amına koyayım. Orospu çocuğu ne asit mi tükürüyorsun? Ne yapalım Batu girişi. Allah rızası için açık. Allah rızası için açık.
I need to find another way in.
Bir saniye. Bir saniye şu an. Tam bu kadardı.
Gitmiyor alarm.
Oo.
Ne oluyor lan?
Sen beni diriltmek ister misin?
Sus ananı sikeyim valla. Oh, oh bu ne?
Oğlum içeri giremiyor muyuz? Amına koyayım.
Başka bir yol bulmalısın dedi.
Huu, ben sanıyorum buradan gireceğiz içeriye. UFO porno.
Yüksek yüksek tepelere çıkmamız lazım şu an.
Kanka yavaş ananı sikeyim.
<laughs>
Sen de mi yanımda öldün amına koyayım?
Yok yok, ben ayaktayım hala.
Sen ölme dur. Oğlum bu 375 puan ne puanı?
Ama sen diri...
Köpek var arkada da paşa var. Kapımı ona. Beni gene mi görüyorlar? Yeter oğlum. Beni sikeceğim.
Tamam ben yattım.
Niye vuramıyorum ben ya? Bodrum girişini araştır. Kanka nereden giriyoruz Bodrum'a ya?
Bakalım göreceğiz.
Tamam ben girdim Bodrum'a.
İstersen beni de...
O saati.
Infected are attracted to noises. Be mindful before you make a noise that could trigger them or awaken virals, such as firearms or explosives.
Kanka burada Allah belanı versin. Uuu Batu buraya gelmen lazım.
Ben...
Sakın bağırma. Sakın bağır.
Nereden girdin sen oraya ya?
Allah'ım. Bu ne oğlum?
Oraya nereden girdin ya?
Bura nasıl Türkiye lan böyle? Ama biz böyle mezar mı kazıyoruz?
Burası Türkiye değil. Burası şey... Kanada ya da İsviçre pardon.
Evet. Molotof yapamıyoruz. El bombası yapabiliyor muyum?
Yok ben gelemedim bir türlü oraya.
Kanka burada var ya bir ülke var amına koyayım. Oh gecikmeye bak.
Ben gelemedim oraya.
Kanka 50 kişi öldürdüm. Ha alttan girişe gideyim mi?
Buldum.
Girişe.
Şöyle geldim.
Amına koyduğumun göt. Ah! Batu dur, burada loot var Batu. Lootları almadan girmeyek oraya. Çok çok loot kastım burada.
Çok güzel uçurdum.
Ne var lan senin elinde? Satır mı var? Baltan var. Ne var amına koyayım? Neymiş lan o?
<laughs> Balta. Çok keyifliymiş. Ben normalde böyle iki
Aldık vallahi geliyoruz. Ne oluyor yukarıda?
geber artık. Olur geber.
Evet. Demin insan sesi vardı. Ne oldu amına koyayım? İçeri hidrojen bombası mı düştü?
Adamı kurutulmuş ete çevirmiş.
O ne lan?
Aa, bu başka bir şey. Bu başka bir şey.
Kanka bu Resident Evil oldu bu oyun amına koyayım.
Şey değil mi bu? Until Dawn.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Şey olduğu yok. Şey olduğu yok kanka. İkiye bölüyorum bunu.
Nasıl vuruyorsunuz lan? Yukarı gel.
Gelemez, merak etme, bacaklarını kes.
Amına koyayım, beni aşağı atma.
İkiye böldüm.
Çıkamıyoruz yukarı. Bunların gelmesi bitmeyecek mi?
Bunları da lootlayalım.
Ya da biz yukarı çıkacak bir yer bulacağız. Ha, demin açamamıştık. Kapının çıkışı sandım. Evet, kapının çıkışı. Kontrol et de olmadı işte.
Kapının dibinde de yaratık var ha.
Ha, burada bir olay var burada bir.
Nasıl bir olay acaba?
Kapıda bir şey yok. Lootları ben niye alamıyorum?
O merdivende bir olay var ha.
Ben biliyorum ya olayı. Burada şey yok.
İple sallanacağız. Karşıya.
Allah belanı.
<laughs> Düştüm.
Allah. Sallanmıyor bu. Hah. Tamam. Tamam. Düşündüğüm gibi değilmiş mantık işte. Kafama göre işlemiyor. Burada bir lootumuz var. Lootları almak zorundayım. Kusura bakmayın. Güzel oluyor yani. Gelmişken bir ekmeğini ye koy. Kanka sen nasıl gittin? Allah belanı versin.
Kanka.
Bu benim cenabet.
Of.
Evet. Benim cenabetliğim üstümde diyecektim.
<laughs>
Bana kalmadı.
Maşallah dedin kanka, teşekkür ederim. Ben maşallah dediğin için.
Nereye gideceğimizi öğren.
Ben bu merdiveni niye kullanamıyorum peki? Merdiveni kullanamıyorum bu arada.
Oyunda bir geylik var ya.
Yani sen <laughs> bizi yönlendir abi.
Ben halledeceğim şimdi, yanıma ışınlan zaten.
Gelemeyeceğim buraya. Aynen aynen. Çünkü merdiveni de kullanamıyorum. İndirmemize rağmen.
Çıktım.
This is Bravo Squad. That thing's still after us. Requesting backup. Over.
Bir şey diyeceğim, tek başına kapışma olasılığın var mı?
Retreat! To the tunnel! We need help!
Aa şeyin peşine düştü oyun.
Yani bekle diyeceğim de.
Allah belanı versin, neymiş bu? Stamina bitti.
Bu o değil bence. Bu o değil. Söyleyeyim ben sana.
Oğlum ben niye o zaman bunun peşine gittim? Mal mıyım ben amına? Evet. Malmışım ben.
Ha ince. Oo. Emin ol, emin ol oradan gitmek seni kurtarmayacak.
Kanka bir cips at ağzına ya. Bir cips bir şey at ağzına. Oğlum benim yaratık nerede kol? Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Nasıl çıkacağım buradan? Nasıl bir yere düştüm oğlum ben?
<laughs> Sen <laughs> mefta gibisin ha.
Dur bir cipsi yakaladım. Kanka yeme ama gitse önünde adamın. Allah belanı versin. Oo!
All units! We're trapped in the tunnel! We need help! Right fucking now!
Ben neyle uğraşıyorum oğlum? Ben anlamadım. Sen hala orada mı kaldın?
Geldim çıktım şimdi.
Kanka nereye gideceğim ben ama? Tren tüneline ulaşma. Allah belanı.
Seni kaldırmaya gelirim diyeceğim de.
Gelme sakın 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 sakın.
Gelir miyim ya?
Sakın. Sakın. Vallahi Piper Perry ve saz arkadaşları gibi olursun. Ve map ufak gelebilir size ama yani bir sokaktan diğerine geçene kadar iflahım sikildi yani. Gördünüz ne kadar zor oldu. Bıraksanız amına koyayım. Dilenci sokağım burası. Oo güzel kaydım valla. Kanka ya gece böyleyse bu tünelin içi Allah bilir nasıl. Ben tünele vardım. Da bu.
Şaka mısın sen gerçekten mi ya?
Yakın mısın?
Yandım ya. Bek.
Da burası
Devam.
bir tık. Alırız.
Beyzbol sopası bir tık gidici duruyor. Parçaları ayırdık. Her şey kesici. Tamam. Bakalım buradan ne göreceğiz. Kanka bayağı iyiymiş elemanın kondisyonu ya.
Alet nasıl hissettiriyor kral?
Alet iyi hissettiriyor kral. Kanka buralarda değişik bir şeylerin sesi var. Ve şu odanın içinde bir şeyler olduğuna adım kadar eminim.
<laughs>
Tamam, ilk 30 dakikanın
Ama kafasına vuruyor.
bittiğini duyurmaktayım. Şimdi YouTube için bu bölümü burada bitiriyorum.